Sevgili film severler, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda gerçek bir hikayeden uyarlama olan Dahmer dizisi yayınlandı. Ve bu dizi gerçekten neredeyse dünyayı kasıp kavurdu diyebilirim. <laughs> Dizi hakkındaki eleştirilerimi şuraya hemen bırakıyorum. Onun dışında bugün Dahmer'e benzeyen dizilerden bahsedeceğiz. Şöyle ki Dahmer'in en çok gerçek hayattan uyarlama olmasını ve dram ve suç ağırlıklı olmasını çok beğendiniz. Bunun farkındayım. Bu yüzden hem gerçek hikayeden uyarlanmış olmalarıyla hem de Dahmer'e dram ve suç yönünden, aynı zamanda konusu yönünden hafif benzerlikler içeren, böyle bir tık göz kırpan, aynı şekilde bir o kadar eğlenceli, gerilimli, meraklı bir şekilde izleyebileceğimiz dizileri derledim. Gerçekten bu dizileri araştırırken o kadar çok gerilim ve suç unsurlu dizi izledim ki, yani şöyle diyebilirim, artık bütün klişeleri öğrenmiş bulunmaktayım. Yani bir dizide artık hiçbir ters köşe beni şaşırtamaz. Ben konuya sırf bu video için bu kadar hakim olduğumu iddia ederken siz şuradaki abone ol butonuna basmazsanız gerçekten ayıp edersiniz. Gördüğünüz ve bildiğiniz gibi küçük çaplı bir kanalım var. Bu kanalı büyütmeye çalışıyorum ve bunun için çok uğraşıyorum. Yaklaşık yüz on bir tane videom var. Bununla birlikte yüz on iki olacak. Ve eğer beğenirseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Daha önceden izlediğiniz ve ters köşeli olduğunu düşündüğünüz filmleri hemen yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ters köşeli filmleri izlemeyi ve eleştirmeyi çok seviyorum. Önereceğim diziler herhangi rastgele seçilmiş öyle suç ya da katil dizileri değil. Bunlar konularıyla çok özenle işlenmiş. Aynı zamanda gerek renkleri gerek dönemleri olarak da çok detaylı şekilde işlenmiş ve çok gerçekten başyapıt adı altında toplanabilecek diziler. Ve aynı zamanda biliyorum Netflix'i çok seviyorsunuz. Bu yüzden dizilerin tamamı Netflix'te var. Yani kolay bir şekilde erişebilirsiniz. İsterseniz artık bu heyecanlı bekleyişi bir kenara bırakalım ve videomuza başlayalım. İlk dizimiz Slasher.
A picture postcard small town, a series of bloody murders.
You move back to town, and the killings start all over again. Did you recognize him?
Who's the executioner?
Bu seri özellikle her sezonunun birbirinden bağımsız ayrı hikayelere değinmesiyle dikkat çekiyor. Dizi direkt adıyla kendini belli ettiği üzere slasher türünü konu alıyor. Yani bu tür korku filmlerinde psikopat bir seri katilin insanları sırayla takip ederek onları öldürmesi, kesici aletlerle yaralamasını filan konu alıyor. Öldürmek demek acaba YouTube'da yasak mı? Konusu ise şu şekilde. Sarah henüz daha bebekken ailesi vahşice öldürülüyor ve Sarah yıllar yıllar geçtikten sonra evleniyor ve ailesinin vahşice katledildiği eve taşınmaya karar veriyor. Onların şehre gelmesiyle birlikte geçmiş tekrar canlanıyor ve kasabada yeni seri ölümler başlıyor. İlk sezondaki gizem maalesef istenildiği kadar verilmemiş ve o ambiyans bize yaşatılamadı. Direkt olarak neyin ne olduğunu anlayarak, dolayısıyla sıkılarak izliyoruz. Ancak işlenen cinayet ve gizemler konusunda dizi birazcık daha vurkaç yöntemini kullansa da yine de daha sürükleyici olduğunu düşünüyorum. The Serpent.
See, this is what he does.
He robs, kills, forges victims' passports.
He's the man known as the Serpent, Asia's most notorious killer.
Dizi yine Netflix'te bulunan sekiz bölümlük bir mini dizi. Yani izlemesi keyifli, aynı zamanda film tadı da veriyor. Bu dizi gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanarak çekilmiş. Dizimiz yetmişlerde geçiyor ve yaklaşık yirmi beş otuz yıllık bir zaman dilimini anlatıyor. Bu süreçte resmen katilin şehre gelen turistlere aynı Dahmer gibi tanışarak, onlara yalan söyleyerek sonrasında güvenini kazanmasını izliyoruz. Akıl oyunlarıyla kurbanlarının güvenlerini kazanması, sonrasında değerli eşyalarının çalınması ve yavaş yavaş onları öldürmeye giden yolu izliyoruz. Hatta dizi bu katilin insanların pasaportlarına kadar çalıp sonrasında uluslararası seyahatler ve suçlar işlemesine kadar varan yaşanmışlığı konu alıyor. Katil en ince ayrıntısına kadar düşünüp aile üyelerinin gerçekliğine kadar yalan söyleyip kurbanlarına bu şekilde güven veriyor. Zaten gerçek ailesinden de sevgi görmemiş bir adam. Gerçek kötülüğün hep aileden veyahut ailesel sorunlardan geldiğini zaten biliyoruz. Ancak dizi genel olarak ayrıntılara dikkat ederken bazen küçük detayları atlıyor ve zihnimizde soru işaretleri bırakıyor. Dizinin müzik seçimleri gayet güzel, gerilim ve gizemi harika hissettirir bir şekildeydi. Ayrıca dekor, kıyafetler ve renkler tam olarak dönemi yansıtıyor. Dizideki karakterler ve gerçek hayatta canlandırdıkları kişilerin benzerlikleri beni çok etkiledi. Bu diziyi izlerken telefonla uğraşmanızı tavsiye etmem çünkü dizideki zaman akışı karışık bir şekilde ilerliyor. Ancak bu şekilde dizi dikkati daha çok üzerine topluyor. Hikaye katilin gözünden anlatıldığı için iyi karakterler daha takıntılı ve sinir bozucuyken kötü karakterler daha zeki ve daha karizmatik gözüküyorlar. Ratched. Bu hikaye Jack Nicholson'ın başrolünü üstlendiği Guguk Kuşu filminden uyarlanan bir nevi spin-off karakter hikayesi. Dizide Guguk Kuşu filmindeki hemşirenin geçmişini ve yükseliş dönemini anlatıyor. Zaten dizideki baş karakteri ve dizinin yapımcısını American Horror Story'den tanıyoruz. Dizinin akışı, karakterlerin hikayeleri ve hatta dizinin akıl hastanesinde geçmesi bile American Horror Story'nin başka bir sezonunu izliyormuşuz gibi hissettiriyor. Tabii benim en çok hoşuma giden ve ilgimi çeken kısmı dizinin çekim planları ve renkleri. Ruh sağlığı pek değerinde olmayan bir hemşirenin akıl hastanesine gelmesini ve oradaki yönetimi bir çeşit entrikalarla ele almaya çalışmasını anlatıyor. Dizi eski ve ilkel tedavi yöntemlerini kullanarak yapılan ameliyatları, çoklu kişilik bozukluğundan lobotomiye kadar anlatan, izlemesi keyifli ve sürükleyici bir dizi. İçlerinden eğer şu anda bir konuyu beğendiyseniz ve hemen başlayacaksanız lütfen yorumlara yazın. Unbelievable.
Over the map, old, young, different races, so he doesn't have a type.
Sure he does. Women who live alone. This guy is out there preying on the most
Women he can find. Where is the outrage?
Bu dizi gerçek hayatta bir polis makalesinden uyarlanan sekiz sezonluk sürükleyici bir mini dizi. İlk bölüm Washington'da geçiyor. Mary isminde bir kadın polis merkezini arayarak gece evine yabancı bir erkeğin girdiğini ve ona cinsel saldırıda bulunduğunu söylüyor. Polisler ifadesini almak için Mary'nin evine gidiyorlar ancak şaibeli ve çelişkili ifadelerinden sonra kurbana olay hakkında baskı yapmaya başlıyorlar. Sorgular sırasında Mary kafası karıştığı için birçok kez ifadesini değiştiriyor ve son olarak o kadar çok aklı karıştığı için böyle bir olayın yaşanmadığına ikna oluyor. Aradan zaman geçiyor ve üç yıl sonra Colorado'da olayı araştıran bir dedektif buna benzer bir vakayla karşılaşıyor. Başka bir dedektifle işbirliği yaparak ülkenin birçok yerinde seri bir şekilde işlenen aynı suçları buluyorlar. Bu bir suç draması ve dedektiflik dizisi olduğu için katilin hikayesinden çok kurban psikolojisine ve suça odaklanıyoruz. Yine de Dahmer'i sevenler için kesinlikle göz atılması gereken bir dizi. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar size klişe sözler gibi geliyor olabilir ama gerçekten abone olmanız beni çok sevindiriyor. Ve kanalımın aboneye ihtiyacı var. Lütfen abone olun. Kanalımın gerçek bir kitleye ihtiyacı var şu anda. Yani yorum yapan, beğenen, abone olan, aynı zamanda arkadaşım olan, yorumlarda konuştuğumuz, dizileri tartıştığımız insanlar pek yok. Bu yüzden eğer siz onlardan biri olmak isterseniz yorumlara bu diziler hakkında yorum yapın ya da herhangi istediğiniz bir diziyi incelememi isterseniz bunlar hakkında yorum yapın. Gerçekten sizinle sohbet etmeyi, sizinle konuşmayı ve tanışmayı çok istiyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Böyle TikTok hesabım da var. Küçük tatlı videolarımı attığım. Yani TikTok'a gidene kadar şuraya abone olun. Instagram'dan takip edin, yeterli benim için. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Bye bye. Birinci dizi Slasher. Çık çık efekti versene buraya. Böyle çık çık şey missus and missus Smith. <laughs> missus and missus Smith mi? <laughs> Of.